Şimdi sizle gelin iki olasılıklı bir konuyu program olarak yazalım. Şimdi konumuz şu. Vadeli bir ödeme var. Vadesinden önce ödenirse ya da vadesinden sonra peşin ödeme yapılırsa nasıl bir hesaplama yapacağız? Ekranımız şu. İşte firmanın adını, işletmesini, şefliğini, izin türünü, olur tarihini, olur nosunu, izin bitiş tarihini, izin alanını, <clears throat> tahakkuk tarihini, ödeme tarihini, tahakkuk bedeli, toplu ödenen bedel gibi burada verileri gireceğiz. Verileri girdikten sonra hesapla butonuna basarak burada hesaplamayı yaptıracağız. Şu dört tane farklı renkteki yer önemli. Yani bedelin tahakkuk tarihi dediğimiz bedelin ödenme tarihi. Eğer toplu ödeme bedelin ödeme tarihinden önce veya, veya aynı anda yapıldıysa o cari yıl içerisindeki bedeli e, aynı bedel tahakkuk bedeli üzerinden toplu ödenen bedeli K D V'sini aldıktan sonra, K D V'sini düştükten sonra e, oran bölecek ve bunu yıllara dağıtacak. Kaç yıla yetiyorsa o kadar yılın bedelini alacak ve artan fark bedeli de en sonunda alacak. Tam olarak olmuyorsa yatan bedel şu kadar da fark kaldı diye şeklinde alacak. Şimdi bir örnek yapalım. Ee, şu tarihi biraz geri alalım. Toplu ödeme tarihimiz üçüncü ayda olsun. Hesapla diyelim. Hızlı bir şekilde yaptı. Bir de kontrol ettiriyoruz. Bakıyoruz K D V hariç bedelle şuradaki e, satırlardaki bedelin toplamı eşit mi? Yani şurayı ve şurayı topluyor. Burada kontrol ediyoruz. Bakıyoruz. Evet, birebir tuttu. Doğru bir şekilde dağıttığını görüyoruz. Bu toplu ödemenin tahakkuk tarihinden önceki olma ihtimaliyle ilgili bir uygulamaydı. Bir de sonrası olursa ne olacak ona bakalım. Eğer sonraysa bu sefer hesapla dediğimiz anda bize bir e, user form açıyor. Diyor ki peşin ödeme tarihi tahakkuk tarihinden sonradır diyor. Bu durumda iki bin yirmi üç, yirmi üç yılı için bedel artış katsayısını girin diyor. Ya da oldu mu diye soruyor. Eğer daha henüz belli değilse hayır diye buradan formu kapatacağız. Belli olduysa evet'e basacağız ve iki bin yirmi üç yılı için yeniden değerlendirme oranı ne oldu? yüz yirmi iki virgül doksan üç oldu.
Bunu bak oranını işleme al dediğimizde buradaki tahakkuk tarihini yüzde yüz yirmi iki virgül doksan üç oranında arttırdı ve yeni iki bin yirmi üç tahakkukunu oluşturdu ve bu parayı dağıttı. Burada da açıklama yaptı gördüğünüz gibi. Burada da komisyonun imzasını açtı bu formu. Ee, bu şekilde hesaplamaları yaptı. Bunu nasıl yaptık? Gelin bir de e, Visual Basic arayüzünden bakalım. Öncelikle o gördüğünüz Excel'deki e, tabloyu şurada bir temizledik. Yani ne yaptık? Şu kısım, e, şu kısımları temizledik. Şuradaki bedelleri temizledik. Yeni hesap yapabilmesi için. Sonra en altta renk oluştu. Rengi kaldırdık. Yani vade tarihinden sonra ise bir renklendirdik farklı gözüksün diye. Bu kısımda kontrol yaptık. Her bir hücreye veri girilmesini istedik. Tek tek hücrelere veri girildi. Eğer boşsa çıkış yaptık. Zorladık yani veri girişinde. Ne demek istiyorum? Yani mesela şuradaki olur mu'yu silelim. Bakın bastık. Lütfen olur mu'yu giriniz diye kontrol yaptı. Geldik buraya. Olur mu olsun girdik. Böylece kontrol, kontrolü geçmiş olduk. Tek tek buradaki bütün hücrelerin girilmesi sağladı. Tutanak yapılacağı için tutanakta eksik bir nokta kalmamasını sağlıyor bu bölüm. Sonra burada değişken atamalarını yaptık. Her bir değişkenin işte tarih midir, ondalıklı mıdır, tam sayı mıdır? Bunlarla ilgili dimension ile e, değişkenlerin türlerini belirledik. Sonra tahakkuk tarihini girdiğimiz sayfadan aldırdık. Toplu ödeme tarihini aldırdık. Toplu ödeme bedelini aldırdık. Vesaire. Bunları tek tek tahakkuk bedelini, toplu ödeme bedelini aldırdık. Sonra buradan K D V'yi düştük. Ee, K D V'yi düştüğümüz ana bedeli burada hücresine yazdırdık. Burada da K D V'yi yazdırdık. Yani şunu yaptık. Şuraya, şuraya girilen ana K D V dahil bedeli buraya K D V hariç şeklinde yazdırdık. Çünkü yatan bedelin içerisinden K D V'nin ayrılıp e, vergi dairesine gönderilmesi gerekiyor. Bu işlemi burada yaptık. Şu kadarı ana bedel altmış sekiz binin, şu kadarı da K D V şeklinde ayrım yapmış olduk.
Daha sonra bu işlemi de yaptıktan sonra tahakkuk tarihindeki yılı bulduk, ayı bulduk, günü bulduk. Ee, ve bir de bu izin verilen kiralama işlemi belli bir tarihe kadar. Son tarihin de ayını, e, yılını buradan aldık ve ikisini birbiriyle kontrol etme imkanını sağlamak için böyle bir şey yaptık. Bu tür kontrolleri yaptık. Ayrıca user form kullanacağız. Orada da hangi yılla ilgili işlem yapıyorsak bunu da atamasını yaptık buraya. Burada e, yıl sayısını bulduk. Toplam K D V hariç bedeli tahakkuk bedeline bölerek mesela on beş virgül yirmi bulduysa bu on beş yıl. Biraz da artan bedel var anlamına demek geliyor ondalık kısım. Burada da artan bedel kısmını hesaplattırdık. Sonra eğer e, toplu ödenen bedel tahakkuk bedel, tahakkuk bedelinden küçükse mesaj box'la küçük olamaz dedik. Geri döndük. Yani eğer bir para toplu ödeniyorsa e, yıllık bedelden daha fazla olması gerekir diye bir kontrol yaptık. Sonra top, e, toplu ödeme tarihi tahakkuk tarihinden küçük veya eşitse o zaman o zaman da burada e, toplu ödeme tarihi tahakkuk tarihinden öncedir şeklinde bir e, formumuza yazı yazdık ve e, hesaplamalarımıza başladık. Bu arada ödenen yıl sayısı en son yıl sonundaki e, kalan yıla göre bir kontrol yaptırdık. Yok, e, toplu ödeme tarihi tahakkuk tarihinden sonra ise bu sefer de buradaki formüle göre hesaplama yaptırdık. Ve hesaplamalarımızı döküm yaptırarak şu şekilde programımızı sonuçlandırdık. Ne yaptık? Gelin görelim şimdi. Birkaç örnekle bunu. Şuradaki bütün verilerin girilmiş olması gerekiyor. Bunlar girilecek. Girilmesi kontrol programı çalıştırmıyor. Şuranın, şunun girilmesi, şunların girilmesi önemli değil. Ama şu verilerin girilmesi gerekiyor. Bu veriler hesaplamada kullanılıyor. Diyelim ki bizim tahakkuk tarihimiz on sıfır beş olsun ve tahakkuk tarihinden önce bir ödeme olsun. Sonraymış bakın. Direkt oraya geldi. Bak oranı istiyor bizden. on beş virgül yirmi iki diyelim. Direkt on beş virgül yirmi ikiyi uyguladı. Buraya da yazdı. Yeni tahakkuk bedelini bul-, buldu arttırarak ve onun dağıtımını yaptı. Doğru mu dağıtmış? Kontrolden bakalım. Evet. Ee, K D V hariç bedelimiz buradaki toplamlarla tuttu.
Şimdi bunu önceye alalım. Üçüncü ay olsun. Bir de öyle hesaplattıralım. Şu şekilde de önce olduğundaki hesaplamayı yaptı. Yine bakıyoruz. Evet, toplu bedelimiz tuttu. Şuradan tahakkuk bedelini arttıralım. Yıllık bedelimiz altı bin lira olsun. Hesapla diyelim. Bakın önce olduğu için bu kadar yer tuttu ve bedelimiz doğru çıktı. Bunu değiştirelim. Toplam doksan sekiz bin lira para yatırılmış. Bu şu, şu an buralar e, değişmedi. Onlar program çalışınca değişecek. Çünkü verinin içerisinden getirdik bunları. Buradaki formülü koyarsak kişi, kişiler bilmeden burayı bozabilir diye kitlememiz gerekiyordu. Kitleme yapmayalım diye yapmadık. Program çalıştığında buradaki verileri değiştirdi ve baktık. E, K D V hariç ana bedel, toplam bedel bu. Kontrol sonucu bulunan bedel bu. Böylece programın doğru çalıştığını gördük. Yine de e, burada bazı farklı varyasyonlar olabilir. Ne gibi? Mesela sonra ödeme ile ilgili bir örnek yapalım. Her şeyi programda öngörmek çok zor. Şimdi iki bin yirmi üç yılı yeniden değerlendirme oranını yazalım buraya. İşlem al dedik. Bakın bir kere ilk bu yıla ait bedeli, cari yıla ait bedelin e, önceden ödenmiş olması gerekiyor. Bu toplam bedelin içerisinden almıyoruz. Kendisi ayrı ödenmiş olması gerekiyor. Eğer bunun içerisinde ödendiyse önce gecikme zammıyla birlikte cari yıl bedelini düşeceğiz. Kalan bedeli K D V dahil buraya yazarak işlemi yaptırmamız gerekiyor. Varyasyon, varyasyonlardan bir tanesi bu. Ee, ayrıca şuradaki izin bitiş tarihiyle e, uyumlu olursa, aynı yılda bitiyorsa burada kıstalem yapılması gerekebilir. Tam yıl olmazsa bunları da e, yapan kişilerin dikkat alması, kontrol etmesi gerekiyor. Bir de tabloyu direkt yazıcıya göndermek için buraya bir yazdır fonksiyonu ekledik. Şurada modül ikide makro ile kaydettik. Daha sonra da oraya bir e, şekil atayıp makroyu buraya bağladık. Yazdır şeklinde. Bu da buradan çalışıyor. Yine e, şurada user formlarımız var. Evet, hayır konusuyla ilgili. İşte evet dersek burada bak oranı, bak oranının girişi yapılıyor. Hayır dersek user formu kapatıyor vesaire. Bunlar bilinen şeyler zaten.
Şurada user form iki var. Yine bir sonraki user formda bedel artış katsayısını bu user formla almış oluyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu tür programları kendiniz de yapabilir, geliştirebilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.